Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, herkese merhaba. Copilotihsan kanalına hoş geldiniz. Bugün bir paket açılımında birlikteyiz gene. Uzun zamandır almayı düşündüğüm ama alamadığım bir ürünü satın aldım. Ellerimin altında. Şimdi bunu sizlerle paylaşacağım. Açalım yavaş yavaş kolimizi. Ben kolileri hazırladım. Altlarını açtım. Direkt çekip çıkartacağım fazla vakit kaybetmemek için. Thrustmaster TS-PC RACER, TSPC diye de deniyor artık ne denirse. Birinci ürünümüz bu. İkinci ürünümüz de T-LCM pedal setimiz. Bunun ikisi bir konfigürasyon olarak birlikte satılıyor. Birlikte hazırlamışlar bir takım olarak. İkisi birlikte satılıyor. Ben de uzun zamandır biliyorsunuz T27 ile bu işin mücadelesini veriyorum. Seviyorum da bu işi. E-spor tarafında olmak düşüncelerim var. Yapabilirsek ne ala. O nedenle de kafama koymuştum. Uzun zamandır düşünüyordum. Fanatec biliyorsunuz bir fanatec incelememiz olmuştu. Fanatec düşünüyordum. Ama malum bu gümrük olayları beni çok korkuttu. Çünkü bazıları diyor ki %50 alıyor, bazıları diyor %50 almıyor. Şimdi zaten bunun emsali bir set yaklaşık 12.000 liraya falan geliyordu Fanatec'ten. Bu da %50 vergiyi almazlarsa, yani %50 de vergi bindiğinde ciddi rakamlara çıkıyordu. Ondan dolayı hem gel buradan aldım bunu. Hepsi burada adresinden indiriminden faydalandım. Hem taksitli oldu hem de burada garantili bir ürün almış oldum. Muhatabımız olan bir firma var karşımızda. Tabii ne kadar bu işlere muhatap olacak, bizi muhatap alacak, ne kadar herhangi bir sorunda bizle ilgilenecek onu bilmiyorum. Bu arada Aras Kargo'yla da geldiğinde biraz problem yaşadım. Aras Kargo'nun sayfasında ürünler teslim alınırken açılıp bakılır, imzalar teslim alırsınız, sonra açıp bakarsınız, herhangi bir şey varsa tutanak tutarsınız diye kendi web sayfasında bahsediyor. Ancak gelen arkadaş hayır ben onu tanımıyorum, onlar yanlış yazıyorlar. Kendisine sorduğumda nerede çalıştığını, Aras Kargo'da çalıştığını söyledi ama Aras Kargo'nun bir şekilde kabul etmiyor böyle bir şeylerin olduğunu. Dolayısıyla adamı durduramadım. Herhangi bir şey çıkarsa da videoda sizlerle karşılaşacağım. Çünkü her şeyin bantlı hazır burada gördüğünüz gibi. Hiç açılmamış bir paket. Hem de elimizde bir video olacak hem de açılış paketimizi yapmış olacağız.
Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Bu arada kolileme bayağı güzel, düzgün. İlk açtığımızda her zaman olduğu gibi bir açılış notu karşımızda. Kullan ürünle alakalı anlatımlar var. Şu köşede bir kitapçığımız. 220 elektrik fişi, USB kablomuz ve alt bağlantı aparatımız mevcut. Evet. Sesi duyuyorsunuz. Çok uzun zamandır merak ettiğim Alcantara direksiyon seti. Yani güzel. Güzel. Fazla söylenebilecek bir şey yok. Düğmeler. Tabi bunu kullanımıyla ilgili ben sizlerle gene paylaşacağım videoları. Yalnız düğmelerde bir tık olayı yok. Yani bastığınızı hissetmiyorsunuz. Hani basınca düğmeye tık diye bir ses gelir ya, bak şunda. Bunlar da var ama şunlarda böyle bir tık sesi yok. İlginç. Kulakçıkların sesi gayet güzel. Bu arada çapı 32 santim bu direksiyonun. Evet. Meşhur adaptörü. Bu turbo şeklinde yapıldığı, herkesin bahsettiği adaptör. Evet. Yani adaptör bayağı ağır. Bayağı, yani söylenecek ne nasıl söylenir? Bayağı ağır bir malzeme. Ama umarım ağır olduğu kadar da dayanıklı çıkar bu ürün. Ve karşımıza Thrustmaster TS-PC Base cihazımız bu. Bir koruma koymuşlar. Yerine geri koyalım. Onun dışında kutunun içinde başka herhangi bir ürün yok. Bunu da yana alabiliriz artık.
Evet. Dediğim gibi ürün şu üst taraf plastik değil, metal sanki. Şu plastik ön tarafı. Önünde mod. Bunları ben sizle hepsine çalışmasıyla alakalı paylaşacağım. Altta bağlantı yerleri var. Bu şekilde buraya takılıyor ve sabitleniyor. Şeyinki çok kabaydı. Söylemiştim hatırlarsanız. Fanatec'in bu vidalama yeri. Bu da ondan aşağı değil ama tabii güçlü olması gerekiyor. Çünkü 6 Nm güç üretiyor. Onu da masanın üstünde tutuyor olabilmek bayağıca zor. Cihazımız bu. İlerleyen günlerde bunun çalışmasıyla da ilgili video çekeceğim. Kartonumuzu çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi soketli. Soketi yerine oturtturduğumuzda şu vidayı vidalayıp, yani şu plastikle vidalayıp ilk önce, sonra da bununla sabitliyoruz hareket etmemesi için. Bu ürünümüz bu kadar. Bunu şöyle kenara toparlıyoruz. Evet, şimdi pedal setimizi açtığımızda karşımıza bir şey çıktı. Bu bir şeyin ne şey olduğunu bilmiyorum. Bu pedal setinin altındaki delikleri bağlantısı için bir zemine monte etmek için kullanılabilecek bir plan. Bu plandan işte tahtanın üzerine koyaraktan bunun yerlerini belirliyorsunuz, vida yerlerini, ve oradan deldiğinizde tam denk gelmesi için yapılmış bir şey. Buna çok ihtiyacım olmayacak çünkü benim biliyorsunuz Sigma profilden yapmıştım. Oraya monte etmeyi planlıyorum. Onu da bakacağım nasıl olacağını, ona göre devam edeceğiz. Bunu şimdilik şöyle kenara ayırıyoruz. Evet. Load Cell'de bir pedal seti. Evet, neler çıktı? Gene her zaman olduğu gibi bir kitapçık. Pedal setinin USB kablosu ve bağlantı kablosu. Bu cihaz bildiğim kadarıyla tam emin değilim ama hem USB ile çalışıyor hem de kendisi direkt sete bağlanabiliyor. Yani normal diğer pedallar gibi direkt cihazın olması gerekmiyor. Normal şeyde de çalışabiliyor. USB'ye direkt bağlayarak da mesela bir fanatec setiyle kullanabiliyorsunuz.
Yaklaşık 7-8 yıldır G27'den sonra bayağıca farklı gelecek bir pedal seti elimin altında. Burası metal petek şekli yapmışlar. Pedalların sertliklerine konuşacak olursak gaz pedalı 1 dersek debriyaj 3 ile 4'e 4 diyelim. Fren zaten 2'den başlayıp load cell olduğu için sertleşiyor gitgide. Zaten frende ayarları da var. Şu poşetin içinde tüm malzemeleri ters çıkartırsak şöyle 3 tane takozumuz var. Bu takozlar için alyan anahtar ve pullarımız var. Nedir bunlar? Bunlar şöyle pedalların altına koyaraktan pedalların daha dik olmasını, yani işte kullandığınız yere göre de dikleşmesini sağlıyor. Pedallar hareket etmiyor. Oldukları yerlerde sabit. Sadece işte gördüğünüz gibi şu vidalardan birer santim sağa veya sola gidebiliyor. Yani ikisini sağa ve sola alırsanız arada 2 santim bir açılma olur. Biliyorsunuz bunlar load cell'li pedal. Diğer pedallardan farklı. Potansiyometre kullanılmıyor bunlarda. Potansiyometreli değil. Onun için buradaki yay sistemini değiştirebiliyorsunuz. Bunu da şöyle basit bir şekilde çıkartıyorsunuz yerinden. Ben zorlaştırıyorum çünkü işte görünsün diye. Şöyle bir parça çıkıyor üstünden koruma. Burada yaylar var. Kırmızı yaylar var. Bir de beyaz yay var. Şunları da açabilirsem. Gördüğünüz gibi malzemeleri var. Sıkıştırma malzemeleri. Bunları inceleyeceğim. Sonra inceleme videomda tek tek anlatacağım bunları da size. Bunlar şu üstündeki yaylara göre biraz daha sert yaylar. Beyaz yay var alttaki kısım için. Alyan ve pullar. Geri basit şekilde sökülen şeyi şöyle bastırarak aşağıya doğru oturtuyorsunuz. Pedal setimiz böyle. Şurada göreceğiniz gibi pedal setimizde hem USB hem direkt sisteme bağlayabiliyoruz. Sistemden çalışıyor. Cihazım setimiz böyle bir set. Şimdilik bu kadar. Toparlayalım, yerine monte edelim ve çalışması için de sizlerle tekrar görüşüyor olacağız. Bana biraz müsaade, gideyim bunları monte edeyim ve sizler için bir de çalışma videolarını ve inceleme videosu çekeyim. Kendinize çok iyi bakın. Copilot İhsan. Hoşça kalın.